Ve anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ye'ti şeytanu ahadakum feyekulu men halaka keza, men halaka keza hatta yekule men halaka rabbeke fe izâ belagahu felyestaiz billah vel yentehi muttefakun aleyh. Gene Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan gelen bir rivayet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, şeytan birinize gelir, şunu kim yarattı, bunu kim yarattı diye sorular sorar, sordurur. Aklına bu türlü soru işaretleri takar kalbine. Men halaka keza, men halaka keza, bunu kim yarattı, şunu kim yarattı gibi sorular takar kalbine. Hatta derken öyle bir noktaya gelir ki yekule men halaka rabbek, Rabbini kim yarattı diye sorar. Feiza belagahu, iş bu noktaya geldiği zaman, şeytanın soruları bu aşamaya geldiği zaman fel yestaiz billah vel yentehi. Allah Teala'ya sığınsın ve e, onu terk edip ayrılsın, bıraksın. O şeytanın verdiği bu ilkayı, bu vesveseyi terk etsin. Şeytan eğer insana bu soruyu kalbine, kafasına takacak aşamaya gelene kadar musallat olmuşsa, bu insi şeytan da olabilir, onu belirtelim, cinni şeytan da olabilir. İnsanın kalbine bu türlü vesveseleri veren şeytan, <clears throat> eğer Rabbini kim yarattı? Hadi göğü, kainatı, insanları, evreni Allah yarattı diyorsun. Peki Allah'ı kim yarattı? Bu soruları çok sorarlar. Çevremizde e, duyarız, görürüz. Bunu insana sorduran insi şeytan da olabilir, bir vesvese şeklinde, e, cinni şeytan da olabilir yahut konuştuğu, ilişkide, irtibatta bulunduğu bir insi şeytan da sorabilir, şeytanlaşmış insan da sorabilir. Bu durumda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam <clears throat> Allah'a sığınsın buyuruyor. Bu aşamaya gelen bir insan Allah'a sığınsın ve onu terk etsin. Eğer bu soruyu soran, bu aşamaya gelen e, kişiyi bu aşamaya getiren cinni şeytansa, onun vesvesesi ise insan derhal o şeytandan Allah'a sığınmalı. Kavli olarak ve fiili olarak taate, ibadete ağırlık vermeli, zikru tesbihata ağırlık vermeli. Kalbini boş bıraktı ki o şeytan o kadar geldi, oraya girdi, orada yer etti ve işi bu aşamaya kadar getirdi. Kişinin kalbini ihmal etmesinden daha büyük bir gaflet yoktur.
Tabiat boşluk kabul etmez diye bir söz var. İnsanın kalbi de boşluk kabul etmez. Eğer orayı olması gerektiği gibi Allah Teala'nın zikriyle, fikriyle, şükrüyle, taatiyle doldurmazsak şeytan dolduracak. Vesvese ve fitne verecek. Gerek insi gerek cinni şeytanlar. Vesveseyi veren cinni şeytansa Allah Teala'ya sığındık, zikr-ü tesbihata döndük, ibadet-ü taata döndük ve kalbimizden onu kovduk. Peki insi şeytansa ne olacak? Ondan da Allah'a sığınacağız, evet. Ondan da onu da terk edip kendi e, hayatımıza, yaşantımıza, istikametimize döneceğiz. Fakat Allah'ı kim yarattı gibi bir soru kalbimize, zihnimize takılmışsa maazallah bu bizi rahat bırakmaz. Mutlaka gelir, e, tekrar tekrar gelir ve bir süre sonra zihnimizi devamlı surette meşgul etmeye başlar. Böyle bir aşamada yapılacak olan şey insanın e, acaba bana ne derler, ayıp olur mu, e, acaba ben imanımdan oldum da karşıdaki adama bunu söylersem o da bunun farkına varır, bunu bilir de buradan acaba bana bir ar, bir ayıp terettüp eder mi diye düşünmeyecek. Hemen hiç vakit geçirmeden ilmine, takvasına güvendiği bir insana gidecek ve benim aklıma şöyle şöyle sorular, vesveseler geliyor. Bunun çaresi, devası nedir diye soracak. Asla ihmal etmeyecek. Bu imandır, Allah korusun. İnsanın kalbindeki o düğüm, itikat dediğimiz iman umdeleri, o düğüm çözülürse iman iddiası boş olur, Allah korusun. Çünkü iman şek kabul etmez, şüphe kabul etmez. Yakin ile şek bir arada durmaz. Ya şek galebe çalacak ya yakin galebe çalacak. İnsanın kalbinde bu iki hal birlikte olmaz, durmaz. Mutlaka bir süre sonra birisi öbürünü alt edecek. Çok basit bir şekilde e, Allah'ı kim yarattı gibi bir soruya muhatap olursak ne dememiz lazım? Çok basit bir şekilde şunu söyleyebiliriz. Yaratmak dediğimiz fiil insanlardan sadır olan herhangi bir fiil değildir. Yaratma fiili insandan sadır olmaz. Yani mahluktan sadır olmaz.
Çünkü yaratmak dediğimiz fiil yoktan var etmektir ve insan ya da başka herhangi bir mahluk herhangi bir şeyi yoktan, hiçlikten varlık alemine çıkarmaya muktedir değildir. Her ne ki mahluktur, o halik olamaz, yaratamaz. Nitekim bunu dikkatimize sunmak için Kur'an-ı Kerim'de "Efemen yahluku kemen la yahluk efela tezekkerun" buyuruluyor. Nahl suresinin on yedinci ayetinde. Demek ki yaratanla yaratmayan bir olmaz. Evet. Hiçbir e, hususiyetinde bir olmaz. Yıllar evvelki o tevhid derslerimizde görmüştük. Bulunanlar hatırlayacaklar. O beşli tevhid e, meselesinde o beş hususiyette Allah Teala tektir. Allah Teala dışındaki bütün varlıklar mahluktur. Dolayısıyla onun dışındaki hiçbir varlık o beş hususiyette Allah Teala'ya denk değildir. Yaratma dediğimiz fiil kuldan sadır olmaz, mahluktan sadır olmaz. Her ne ki yaratılmıştır, o mahluktur. Dolayısıyla Allah'ı kim yarattı sorusu kendi kendisini nakzeden, mantıksız, tutarsız bir sorudur. Eğer Allah'ı birisinin yaratması söz konusu olabilseydi o zaman Allah Allah olmazdı. Çünkü yaratan yaratmayan gibi değildir. Halik mahluk gibi değildir. Her ne ki yaratılmıştır, o yaratamaz. Haşa Allah Teala'yı da birisinin yarattığı tasavvur olunsa bir an için o zaman Allah Teala'nın yaratamaması lazım. Ama yaratmış fiilen. Yaratıyor. Dolayısıyla bu kendi kendisini nakzeden, başı sonunu yıkan çelişkili bir sorudur. Tutarsız bir sorudur. Evet, insi şeytanlarla mutlak surette bu işin e, akli, mantıki izahlarına bakacağız. Eğer bu telkini, bu vesveseyi yapan insi şeytansa Allah Teala'ya sığınmak yetmiyor. O soru kafamıza takıldıysa onun cevabını bulmamız lazım. Ama cinni şeytansa, evet, Kur'an-ı Kerim'de buyuruluyor ki ve imma yenzeganneke mineşşeytani nezgun festaiz billah innehu semi'un alim. Araf suresinin iki yüzüncü ayet-i kerimesi. Ne zaman şeytandan bir kötü düşün, düşünce seni dürtüklerse Allah'a sığın. Çünkü o hakkıyla işiten, hakkıyla bilendir. Biz de zaten Euzu billahi mineşşeytanirracim diyoruz. Kovulmuş, taşlanmış şeytandan Allah Teala'ya sığınıyoruz. Bir noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum.
Şeytanın bizimle her an birlikte, her anımızda bizim yanımızda olan ve bize her anımızda vesvese veren, bizi günaha, masiyete sevk etme kudretine, gücüne sahip bir varlık olduğunu, somut bir varlık olduğunu çoğu zaman unuturuz. Onu bilincimizde, şuurumuzda, algımızda canlı bir şekilde yaşatmamız, canlı bir şekilde tutmamız lazım. Şeytan var bizimle birlikte. Mutlak surette biraz sonraki hadislerde gelecek her insana musallat olan kendisine mahsus, onun için yaratılmış bir şeytanı vardır. Dolayısıyla o şeytan onu yirmi dört saat yanındadır, bırakmaz. Ne zamanki işi biraz gevşetir, şeytan hemen devreye girer. Dolayısıyla günlük hayatımızı yaşarken bu bilinci, bu şuuru, bu hakikati unutmadan yaşamakta fayda var.